Bakın şurada görüyorsunuz iki tane aslında bölüm var. Aslında burada lensler değişerek telefon 3.7x'lik telesini 9.4x'e çıkartabiliyor ve böylelikle de siz sensörden ve aynı zamanda lenslerden çok daha fazla verim alabiliyorsunuz. Arkadaşlar merhabalar, ben Selman. Şu anda Dubai'deyim ve Dubai'de olma sebebim aslında Huawei'nin tanıtacağı yeni ürünleri görmek. Birazdan lansman başlayacak. Oteldeyim. Otelden çıkıp hemen serviste yakın alandaki bir fuar alanına gideceğiz, etkinlik alanına ve orada da Huawei lansmanı gerçekleştirecek. Tanıtılacak ürünler, özellikle Pura 80 Ultra modelini çok merak ediyorum. Bir amiral gemisi telefon göreceğiz. Aynı zamanda farklı cihazlar da olabilir. Onları da size tanıtıldıkça göstermeye çalışacağım. Deneyimleme fırsatımız da olacak elbette. Onları da biraz sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Hadi bakalım yola çıkalım. Şu anda otelin lobisinden çıkıyorum. Birazdan bir servis gelecek bizi ve alacak. Buradaki havadan da bahsedeyim size. Şimdi biz Temmuz ayının ortasında geldik buraya. Epey de sıcak olma beklentisiyle geldik. Şunu söyleyebilirim. Aslına bakarsak burada çok fazla nem yok. Dolayısıyla bu zamanlarda da biraz daha normalin altında sıcaklıklar varmış. Biz de şanslıyız. 37 derece civarlarında bir hava var. Ve şu an zaten akşam üzeri artık daha da geçti havanın sertliği, sıcaklığı. Fakat rahat olduğunu söyleyebilirim. Ve lansman alanına geldik. Anladığım kadarıyla burası bir arenaymış ve normal işte müsabakalar yapılıyor büyük ihtimalle. Aynı zamanda konser ve lansmanlar da gerçekleştiriliyor. Şimdi içeri gireceğiz. Modelleri görmeye başlayacağız. Bu arada biz az önce bir tane gördük. Normalde aslında Huawei Türkiye ekibi sağ olsun bizim için ayarlamışlar telefon ama ben sürprizi bozmamak için size göstermeyeyim. Şu anda lansman alanına girdim. Gördüğünüz gibi hani bir stat demiştim ya, burası bir arena diye. Bakın etrafta koltuklar var. Tam şu anda sahnenin ortasındayız. Stadın, sahanın. Ve burada bir alan var. Bakın cihazları da sergiliyorlar. Hemen size yakından göstereyim. Bakın burada Pura 80 Ultra'yı görüyorsunuz. Üzerinde iki tane telefoto kamerası var. Çok acayip bir makine olmuş. Burada farklı açılardan da göstereyim size. Gördüğünüz gibi. Şöyle elime alıp elimde de göstereyim. Arka tarafı <laughs> epey farklı olmuş. Çok güzel gözüküyor. Şöyle kamerasını geçeyim mesela. Okay. Şimdi şöyle bir yakınlaştırma yapalım sizinle. 3.7 kat, 10 kat. Bakın gördünüz mü? 10 katta bir kez daha açı değiştirdi. Çok iyi yakalıyor bu arada. Hemen yapay zeka ile zaten mod da geçişi yaptı. Şimdi tekrardan şöyle 1x, 3.7x bakın ve 10x. Bir fotoğraf çekelim burada.
Bakalım bakalım. İşte detayları görüyor musunuz? Burada aslında farklı ülkelerin basınları da var. Orta Doğu, Avrupa hepsi burada bulunuyor şu anda. O yüzden epey bir kalabalık.
To the blink of an eye ultra speed snapshot on the Pura 70. We also believe that a smartphone should be as bold as the person holding it. Ultra.
Ve etkinlik sona erdi. Elimde de Huawei Pura 80 Ultra'yı görüyorsunuz. Şimdi telefonla ilgili çok fazla detay var. Öncelikle kamerasından biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü hem ana kamerada hem de özellikle de telefoto kamerada çok güzel yenilikler var. Ya mesela bakın şurada görüyorsunuz iki tane aslında bölüm var. Bunların bir tanesi siyah, birisinde de lensleri görüyorsunuz. Aslında burada lensler değişerek telefon 3.7x'lik telesini 9.4x'e çıkartabiliyor. Ve böylelikle de siz sensörden ve aynı zamanda lenslerden çok daha fazla verim alabiliyorsunuz. Tek bir sensörle aslında daha iyi görüntü kalitesi sunuyor Huawei burada. Gerçekten çok güzel bir detay olmuş. X-Mage kameraya sahip toplamda dizilim olarak. Ve burada tüm sensörlerde RYYB renk dizilimi kullanıyor. Çok daha güzel renkler verebiliyor. Aynı zamanda ultra geniş açılıda da büyük bir sensör ve geniş bir diyafram var. Telefoto kameralarda da aynı şekilde. Kusura bakmayın, biraz üşüttüm klimalardan dolayı burada. Sesim kötü, o yüzden çok fazla da konuşmak istemiyorum ama şöyle diğer özelliklerini anlatayım. Diğer modelde olduğu gibi Pura 70'te bakın kıvrımlı tasarım devam ediyor. Müthiş premium ve aslında bir moda ikonu olduğu mesajını veriyor Huawei. Gerçekten de öyle hissettiriyor. Tıpkı Pura 70 Ultra'da da böyleydi. Gerçekten çok güzel bir telefon ortaya çıkmış tasarım anlamında. Teknik özelliklere geldiğimizde ise 6.8 inçlik 120 Hz LTPO AMOLED ekranımız var. Yani 1 Hz ile 120 Hz arasında değişebiliyor. Ve Kirin 9020 işlemci bulunuyor içerisinde. Aynı zamanda 3000 nit ekran parlaklığına sahip ve içerisinde 5170 mAh kapasiteli bir pil var. 100 Watt kablolu, 80 Watt hızıyla da kablosuz şarj imkanı sunuyor. Telefonda depolama seçeneklerinden de bahsedeyim. 16 GB RAM ve 512 GB'lık depolama ile geliyor. Aktarım hızı olarak USB 3.1'i destekliyor. Hızlı şekilde verileri aktarabileceksiniz anlamına taşıyor. Gerçekten güzel bir telefon ortaya çıkmış. Ben ne merak ediyorum tabii. Elbette hem Türkiye fiyatını Ağustos ayında belli olacak. Yurt dışı fiyatı 1500 Euro, 80 bin lira civarlarında bir fiyat olur diye tahmin ediyorum. Aynı zamanda Türkiye'ye geldiğimde de çok güzel zoom performansını test ettiğimiz videolar hazırlayacağım size. Özellikle Instagram'dan da göz atmayı unutmayın hesabıma. Oradan da takip alabilirsiniz. Şimdi diğer modelleri göstereyim. Burada da Pura 80 Pro modelini görüyorsunuz. Burada biraz daha aslında Ultra ile kıyasladığımızda daha da normal bir kamera dizilimi söz konusu. Telefoto, ultra geniş ve ana kamera. Ana kamerayı şurada görüyorsunuz.
Hareketli diyafram bu modelde de bulunuyor. Şöyle ekranı çevireyim. Yine aslına bakarsak kıvrımlı çerçeveler simetrik şekilde burada da yer alıyor. Aynı zamanda ekrana baktığımızda da yine burada da benzer özelliklere sahibiz. Ultra tarafı özellikle kamera tarafıyla biraz daha ayrışıyor. Tabii Pura 80 modeli de var aslında ama o Türkiye'de satışa sunulmayacak. O yüzden ben de onu detaylı şekilde sizlere anlatmak istemiyorum. Biraz da tableti göstereyim. Şu anda Huawei MatePad 11.5 inci görüyorsunuz. Bu da aslında Huawei'nin en çok tercih edilen tablet modellerinden bir tanesi. Uygun fiyatlı, özellikle üniversite için not tutmak amacıyla tablet arıyorsanız tercih edebileceğiniz çok güzel bir seçenek. Burada mat ekranımız var. Huawei'yi ilk uygulayan markalardan da biliyorsunuz. Ve aslında geliştirme yapmışlar. Artık mesela şu harelenmeler normaldeki önceki modele kıyasla, 2024'e kıyasla daha da az gerçekleşiyor. Bu güzel bir haber. Aynı zamanda yine güzel özellikleri var aslında. Tabii şöyle kılıfını da göstereyim. Şu şekilde mesela bunlar ayrı satılıyor normalde ama işte kampanyalarla avantajlı fiyatlara alabileceksiniz Türkiye'de de. Katladık. Hop yanımıza götürebiliyoruz. Bu kadar basit. Bu tabletle ilgili de şöyle bir video yapmak istiyorum. Üniversite öğrencisi bulup ona kullandırıp deneyimlerini dinlemek istiyorum. Umarım yapabiliriz. İsterseniz de yorumlara yazın ki biraz hızlandırayım. Evet arkadaşlar, lansmanın sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Biraz sesim kötüydü, kusura bakmayın, klima çarptı. Daha da kötü olmaya devam ediyor, artıyor. Umarım hızlı bir şekilde tekrardan geri döner <laughs> diyelim sağ salim. Şunu söyleyebilirim. Tabii Ultra'ya odaklanıyoruz ama hepsi çok güzeldi. Donanımsal olarak zaten daha önceki senelerde de ekranıydı, tasarımıydı, her şeyle çok güzel telefonlardı, kamerasıyla da. Bu sene gelen telefoto özellikli detay Ultra'daki. O da bir ilgimi çekti. Onu özellikle İstanbul'da şöyle çıkıp Tarihi Yarımada'da, Karaköy'de, Üsküdar'da denemek, test etmek istiyorum açıkçası. Bakalım nasıl sonuçları olacak. Çünkü daha önce kullanılmayan bir teknoloji. Huawei böyle hareketli tasarımları kamera tarafında seviyor. Dolayısıyla güzel işler çıkartır diye tahmin ediyorum. Fiyatlarla ilgili çok fazla tahmin yapmaya gerek yok. Çünkü bir ay var. İşte çeşitli değişkenler hesapladığımızda <laughs> zaten 100 küsür bin liralara çıkıyor. Avrupa fiyatıyla birebir aynı olsa. Ama işte Türkiye özel desteklerle birlikte 90 bin liraya yaklaşır. Hatta onun üzerine bile olabilir açıkçası. Ona göre değerlendirme yaparız. Yani 80'ler dedim ben ama biraz iyimser kalıyor olabilir. Siz ne diyorsunuz? Elbette yorumlarda paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Biz Dubai'den yarın döneceğiz Huawei ekibiyle birlikte. Kendilerine de davetleri için teşekkür ediyorum. İstanbul'da artık cihazları bol bol deneyimleriz diyorum. Hadi bakalım.